Abi Devur'u sahurdan sonra da mı devam ettirsek?
Oha oğlum.
Ha, sarıyor yalnız ha.
Sen çıldırmışsın. Oğlum sen çıldırmışsın kanka.
Oyda karşı fişek.
Kim abi hayırdır?
Cazlar gelmiş.
Caz yapmasınlar abi.
Caz yapma.
Oo Enes kardeşim de maçta.
He geldin mi? Özledin mi?
Ayakta
Kapı sal blok atma.
İki girdi iki. Biri ölü biri Amer seri atladı. Amer diyorum ama. Bak şunu içine almazsan küserim kanka.
Side
Caz yapmalar gelmiş.
Oha yemedi.
Kazanacağım hele. Side öldü mü?
Yok yok var var. Tente falan dikkat abi.
Bomba kuruldu.
Nasıl yemedi lan?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ha gördün ki ay. Salak.
Side ölü.
Görmedin sandım.
Çöz.
Çöz. Site'e bomba atması yok mu?
Açık bomba.
Bayağı açık.
Öldü öldü. Ulan bir yerden ses duydum. Ama nereden anlamadım. Niye öyle?
Bomba imha edildi.
Ağlama.
Zula kazandı.
Amına ke be.
Şahin teker içinden bomba sokuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar Devur dediğim gibi gece 1'de giriyoruz.
Gelsene benden.
Tabii ki de bekleyenler için bir ön bilgilendirme. Arka tarafın rengini değişmiş, bana böyle geldi. Kardeşim Tuğberk sen istediğin renge arkayı verim ya, ayıp.
Vereyim falan. Ayıp oluyor.
Gri yedi.
Gri nasıl yedi lan? Oğlum kısa orta kısa orta öldü. O da ölü.
Neydi lan bu?
Go go bas bas.
Nerede? Helal oğlum.
Zula kazandı.
Beyler ben bunlara bir sikim alsam nasıl olur?
Abi ben de aldım sikimi.
Ya oğlum siz almayın cidden beyler. Anlamına ki.
Enes bombamı at Enes.
Boyu kadar.
Sikimi aldım bak.
İzleyin beyler. Sigle nasıl vurulur herkes izlesin.
MFX aldım ben. Mate almış elinde.
Oğlum atladı.
Gri gri gri. Gri öldü, bir tane daha gri. Kapı.
Sikimle vurdum birini. Headshot yedi. Oğlum çok iyi lan bunun artı 7'si sigin.
Aytek abi benim elimdeki ne?
Öleceksin öleceksin.
Bir mavi o da bir su, bir mavi, mavi sol, mavi sol, mavi sol.
Seninki de güzel ama benimki daha güzel.
Mavi o da.
Helal.
Zula kazandı.
Sadece headshot atıyorum ha.
Bu sigin var ya çok hızlı dürbün açılıyor. İnanılmaz.
Bomba bölgelerini koru.
Bu sigin de hiç dürbününde sekmiyor. Benim abi koştursana ya. Emir kardeşimsin.
Sigin de iyi vuruyor ne?
Da hemen pikliyor ya, benimki artı altı gitmeyebilir.
Ama güzel headshot attım. Şimdi yalansa yalan değil. Bu arada arkadaşlar chat'e gelen YouTuber'ların çoğu fake oluyor. Haberiniz olsun da söyleyeyim.
Geldi.
Oğlum ne yaptın lan?
Helal lan.
Amına ke.
Amına ke yatır ke.
Oğlum var ya Emir benim sayemde. Emir teşekkürü alırım.
Beyler 6'ya 0 oynuyoruz.
Oğlum hayatını kurtardım.
Ay aleyküm selam.
Aytekin abi niye klan almamışsın beni?
Bir daha piklemez oradan.
Yayınına geldim, sık sık canlı yayınlarını izleyeceğim artık genellikle
Eyvallah Apo, teşekkür ederim.
Ya mavi rush falan atmaz zaten.
Halil abi ve Grow.
Gri gri Amer Amer.
Bomba atıyorlar.
İzliyorum ama seni de izlemeye
Amer BMR geliyor. Nereye gidiyorsun?
Hemen öldü öldü.
başlayacağım bu oyunda iyisin.
Kapı çıktı bir can.
Oğlum biri bana sıktı lan. Eyvallah Apo, çok teşekkür ederim.
TK yok mu? Kanka TK atmam lazım silahla.
Umut Solmaz diyor ki sağ elinize sağlık. Aleyküm selam kardeşim seninle. Şu Kaptan ATX'i ben bir yayından banlayayım. Bu mal sürekli
Zula kazandı.
Ya abi yazmış.
geliyor.
O yayıncı deyince arabayı Discord'dan yazmış.
İyi yayınlar arkadaşlar. Kardeş.
Bomba bölgelerini koru.
Millet de inanıyor. Onun da hoşuna gidiyor. Sizce Ahmet abi gelir mi Allah'ın?
Yayın.
Yayınımıza ne zaman gelmiş bizim?
Daha telefonumuzu açmadık.
2 hafta boyunca videoya çağırdım. Zar zor bir video çekebildim.
Mavi yedi.
Bir de yayına mı gelecek beyler? Beyler onun gideceği neyse.
Mavi öldü.
Ahmet abiye diz.
Geldi nereye öldü?
Ayak o benim iki ekmeğim ama bak o benim ekmeğim ki. Çık çık şuradan.
Aa, arka sol arka sol.
Vurdum.
Ulan o
Zula kazandı.
Oğlum alayı yatıyor.
canlı kain çalmışsın he. Sıfıra karşı bitirir miyim?
Bomba bölgelerini koru.
Abi verdin şeyi. Ay, vereceğiz eli şimdi.
Verdin bize logo.
Aynen.
FPS'i görelim. Bak F8'de minimap'i kapatıyorum.
Mavi bomba at kardeşim.
F9'da da yok.
Attım kardeşim.
F11 ile de o Invader kaydı aldı kesin ha.
Yemedi.
Bomba patlamadı ki mavide.
<laughs>
FPS'i açtım chat.
Öyle.
Bak şu bomba. Kain nerede lan?
Mezarda.
Ananın altta altta altta. Kain alt kaçıyor.
Kendine iyi
Ha,
Helal.
bak abi, görüşürüz, Allah emanet, görüşürüz.
oğlum üstüne uçtum. Bu da base'dedir ya.
Eyvallah Apo'cum, teşekkür ederim. Oğlum şaka mı bu?
Zula kazandı.
Kapı geliyor oğlum adam hayırdır beyler.
Adam ya. Ben de bizden biri zannettim. <laughs>
He.
Bomba bölgelerini koru.
Arkama döndüm öyle vurdum. Sonra baktım isim çıkmadı.
Mavi yedi. Büyük mer atladı. Büyük mer. Gri geçti.
Monitör kaç hertz? 240 Hz.
Kendi mavisi 50 canı falan var.
Gri'de mi hala? Hala gri mi?
Yani gri var. Gri vardı.
Tamam o öldü zaten, onu sal.
Geçiyor şimdi. Geçiyor abi.
Öyle.
1.50 can.
Biri ölü. Gri sor.
Bomba kuruldu.
Site mı?
Bombayı bul ve etkisiz hale
50 canı var 50 canı.
Oo!
getir.
Last kapı büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle kapı.
Amına ke Vons neler yapıyorsun?
Öyle.
Baba ke.
Emir atlasam ölür müyüm la?
Hatta kucağıma atlarsan ölmezsin.
Yok oğlum ölmez.
Amına ke.
Bomba imha edildi.
Ananı bir can.
Zula kazandı.
Boom headshot.
Bomba yarak.
Bomba bölgelerini koru.
Başka yayıncı ismi vermek arkadaşlar chatte yasak. O yüzden ceza banlanınca demeyin niye banlandık.
Biraz yapma lan Bilal.
Adamlar yok hiçbir yerde, yatıyorlar.
Yatış.
Farenin markasını Zovi kankam. C2B Divina.
Bir can.
Nice.
Oğlum bir tane daha adam varmış.
Ulti attı ya. Kaldırdı.
Aa site mı? Kain sen misin?
Cidden müsait mi?
Evet ben sıktım ben.
Aa nereye sıktı ki hain?
Tamam bizim adam.
Base'de yok ha. Base boş.
Tamir olabilir ya.
Sızması yok mu?
Yok yok, base boş. İşsiz ya. Harbi işsiz.
Zula kazandı.
Burada böyle bekliyor ya.
Ace nerede?
Devre. Roller değişiyor.
11'e 0 ha.
Yasin gelmiş. Yasin hoş geldin.
Bombayı kur ve patlat.
Yasin videonun editini yaptın mı? Yarın Battle Royale videosu geliyor. Grove'a da kışkırttık arkadaşlar. Arabayla izledim. Zehir gazlarına boğdum. Her şeyi yaptım.
<laughs> Ayıp değil mi abi? Ronaldo öldü.
Short koş.
Arabayla var ya, bir tanesine yanlışlıkla ezdim. Lan öldüm ya, ölmeyecektim.
Ulan Emin. Aldım ha.
İnşallah.
Aytek abi izle kardeşini.
Birinci mi abi? Birinci mi abi? Birinci mi abi?
Helal.
Sikim nasıl Aytek abi? Bayağı iyi.
Bye.
Bayağı iyi.
Oğlum o MPX silah değil ki.
Altta altta öyle.
Zula kazandı.
Olsun abi benim sikim bu.
Maçı kazandın.
Meycan ne yazmış? Karşıdaki çocuk diyor ki abi yatmayıp ne yapalım? Kardeşim yenilsen bile ne? Tamam mı? Bir taktik uygularsın ve kendini geliştirmeye dayalı oynarsın. Karşındaki iyi oyuncuysa yani farklı şeyler yaparsan hem kendin gelişmiş olursun. Az kaldı
Efsane sen misin kanka?
Ya.
abi demiş. Okey.
Bak.